Patlamadan hemen önce hepimiz sığınağa ulaşmayı başardık. Ucuz atlattık gerçekten. Birlikte olduğumuz sürece burada işleri yoluna koyabiliriz. Hatırladığımız kadarıyla konserve çorba sağlıklı bir şeydi. Öyleydi. Sığınağın kapısını açtığımızda raflardan bazılarının zaten dolu olduğunu gördük. Tüm bunları buraya koyduğumuzu hiç hatırlamıyoruz ama onları kesinlikle en iyi şekilde değerlendireceğiz. 60 Seconds Reatomized oynuyor. Bunu oyunun sesi çok açık. Şarkı durdu. Tamam, bence şu ayar iyiydi. Müzik seviyesini biraz kısabiliriz. Genel ses seviyesi yükselir. Tamam mı? Müzik seviyesi kısılır. Genel ses seviyesi biraz daha <laughs> yükselir. Kalite yüksek. Ayna gibi düşük. Ayna gibi güzelmiş. Aa, parlamaları kapat var. Cart var. Curt var. Ha. Ha. Ben tam olarak anlamadım. Her kapıyı açtığında başka birisi mi çıkıyor? Süper. Bu kapıda birisi var mı? Burada birisi var mı? Yok. Burada var mı? Hayır. Hayır. Çekebiliyor muyuz? Nükleer patla. Ha, bunlar benim istatistiklerim. Geçmiş istatistiklerim. Ben bu oyunu fazla oynayamadım ki ya. Okey. Şimdi hangisini oynuyoruz abi? %100 askeri teşkilat onaylıdır. Okey. Mücadele. Kaynak arama. Kıyamet. Eksiksiz bir atomik deneyim. Evinin etrafında kaynaklar ara ve patlamanın ardından kıyamet sonrası günleri nükleer sığınağında geçir. Bence bu okeydir. Ben bunu okeyliyorum şu an. Girdik. Kim olacağız? Dolores mi yoksa Ted mi? Tabii ki Ted olacağım. Zorluk seviyesi. Küçük çocuk, büyük adam ve çar bombası. Ben daha önce bunu oynamışım. Çar bombasını oynamamışım. Ama yine bunu oynayacağım. Çünkü neden olmasın. Bunlarla oynayabiliyor muyum? Wow. Wow, gerçekten oynayabiliyorum. Bu oyun bana her şeyi veriyor. Maceraya başla abi. Atomik bir macera beni bekliyormuş. Hadi bakalım. Ha, geliyor muyuz şimdi? Koşuyor muyum? Ne oluyor? Bir şey diyeceğim, ben <clears throat> almam gereken... Neyle alıyorum? Bir dakika, ben neyle alıyorum bunu? Ha, daha başlamadık. Tamam, okey. Bu galiba su şişesiydi. Veledi alıyorum ben. Veledi at abi içeri. Tamam. Koş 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 koş. Bu ne? Tıklayabildiğim her şey. Karıya tıkla. Kesinlikle karıya tıkla. Aa, silah al abi. Başka koş. Koş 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 koş. Ya kızım gelir misin orada, yani kıyamet kopacak ya. Ciddi misin sen ya? Yolla kızı. Baltayı al. Balta önemli, mühim. Supları al. Supları al. Koş. Koş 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 koş. Okey. Şurada biraz daha sup vardı bu arada. Sup. Şişe. Tamam. Şunu alabiliyor muyum? Okey. Koş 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 koş. Bunları bırak. Yalnız ben yetişemezsem iyi olmaz. Şunu alır mısın? Okey. Abi. Aşağı atla. Aşağı atlayabiliyor muyum direkt? Tamam. Ben direkt atla. Mükemmel.
Mükemmel, mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Çorbacı olduk ya, mükemmel. Dünya ile iletişim halinde ol. Dünyanın sonu geldikten sonra olaylar patlar diyor. Birinci gün. Evet. Herkesin de yüzünden düşen bir parça. Mükemmel. Tam istediğimiz senaryo. Patlamadan hemen önce hepimiz sığınağa ulaşmayı başardık. Ucuz atlattık gerçekten. Birlikte olduğumuz sürece burada işleri yoluna koyabiliriz. Hatırladığımız kadarıyla konserve çorba sağlıklı bir şeydi. Öyleydi. Sığınağın kapısını açtığımızda raflardan bazılarının zaten dolu olduğunu gördük. Tüm bunları buraya koyduğumuzu hiç hatırlamıyoruz ama onları kesinlikle en iyi şekilde değerlendireceğiz. Bir tane de mermi bulmuşuz. Güzel, pompalıyı ben çekmiştim. Raflarımız konserve kutularıyla dolu. Kutulardan yiyeceğiz. Kutulardan yiyeceğiz. Kutuların üstünde uyuyacağız. Kutularla konuşacağız. Bazılarımız yapmaya başladı bile. Suyumuz herkese çok zor yetecek. Çok tutumlu bir şekilde paylaştırmalıyız diyor. Erzakları paylaştırma zamanı. Şimdi bence bunların hiçbir ihtiyacı yok abi. Devam ediyoruz. Burada olmak, burada yaşamak kolay değil. Bu durumu en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Yoksa başımız daha fazla belaya girebilir. Okey, bence de öyle. Bence de haklısın. İkinci gün. Kimin ne ihtiyacı var, nasıl ihtiyaçları var bilmiyoruz. Devam. Böyle yer altında yaşarken insanın moralinin bozulması çok normal. Güneş ışığı yok, gökyüzü yok. Kötümserlikten kurtulmamız ve hayatlarımıza biraz neşe katmamız gerekiyor. Ted fena durumda değil gibi. Dünya bombok bir yer haline gelmiş olsa bile, gelmiş bile olsa, böyle bir cümle yok. Benim beynim orada otomatik tamamladı onu. Mary Jane kendini güvende hissediyor. Tabut büyüklüğündeki bu sığınakta kim böyle hissetmez ki? Değil mi? Biraz büyük bir tabut. Hayat bu sıralar hepimizin için zor diyor. Dolores keyifli, umarız devam eder. Timmy hakkında söylenecek pek bir şey yok. Ah Timmy'cik, ah Timmy'cik. Erzakları paylaştırma vakti. Var mı yani bilmiyorum. Bence ihtiyaçları yok hala. Bence gerçekten hala ihtiyaçları yok. Evet, şu an nükleer savaştan sonra çöle çıkmalı mıyız, çıkmamalı mıyız tartışmaları dönüyor. Ve diyorlar ki şu an için çıkmak güvenli değil. Dolores dışarıda hayatta kalabileceğinden eminmiş. Mary Jane kendini müthiş hissediyormuş. Timmy iyi durumda ve çok iyimsermiş. Bu yüzden bir şeyler yapılmayacak. Şu an için bir çıkmaya gerek. Yani tamam, çıkılsın. Bak Dolores dışarıda hayatta kalacağından eminmiş. Yani borudan damlayan şu yeşil şey de planın bir parçası mıydı emin değiliz diyor. Değil büyük bir ihtimalle. Gaz maskesi vermeli miyiz? İzci kitabı varmış. Bak almadığımız bir de bavul varmış. Yani Dolores gidecek gibi de. Kim gidecek? Bir dakika, biz kimseyi seçmedik ki. Yol... Ha tamam, kimse gitmedi. Okey tamam. Kimse gitmedi.
Ne yapacağımızı bulamadık. Bir nükleer kıyamet sonrası sıradan boruların böyle şeyler yapmasının normal olduğunu düşünüp onu görmezden gelmek abi bence de en mantıklı hareket. Ama bugün kendimizi biraz tuhaf hissediyoruz. Muhtemelen boruyla alakası yoktur. Muhtemelen. Ted sadece birkaç yudum su içmek istiyor. Veririz. Mary Jane şu anda en çok suya ihtiyaç duyuyor. Dolores bu kadar süre boyunca susuz kalamaz. Timmy pek bir şey istemiyor ama su içmesi lazım. Şimdi herkese yetecek suyumuz yok beyler bayanlar. Ha, bir tane verdiğimizde herkes içiyor. Okey. Herkese verelim abi o zaman. Problem yok. Dışarıya ne götürelim? Kim gitsin? Dolores gitsin. Dolores gidebileceğini düşünüyordu. En azından dün gidebileceğini düşünüyordu. Gitsin abi Dolores. Buyur bakalım. Dördüncü gün. Evet, fark ettiğiniz gibi Dolores yok. Dama. Burada baltamız var. Soup'larımız var. 5 tane konserve, 2 tane de şişe su kaynağımız var. Okey. Dolores yüzeye doğru gidiyor. Umarız sağ salim görür. Umarız. Ted susuzluğunu giderdi. Bunların hepsi susuzluğunu gidermişler. Devam. Erzakları paylaştırma zamanı. Soup. Ya bir şey diyeceğim. Bir yemek yiyin ya siz. Mary Jane de yemeden gitti ama yapacak bir şey yok. Gelecek için planlar yapmak için ideal bir zamanda veya yerde yaşamıyoruz. Ama bu korkunç durumu nasıl yorumlayacağımızı bilmiyoruz. Evimiz hala sağlam mı yoksa Toronto gibi kimsenin <laughs> umurunda olmadığı bir yere mi taşınmamız gerekecek? Bilmiyorum, Toronto'ya mı gidersin, Kanada'ya mı gidersin? Hiçbir fikrim yok ama buradan hayatta kalmamız lazım beyler bayanlar. Merdivenin yanında takla atanlar. Evet, souplarımızı güzel güzel kemirmişiz. <sighs> Eminiz ki nereye gideceğimiz bu buradan kurtulduktan sonra... Abi o kadar yanlış bir cümle ki okuyamadım. Ted iyi, okey. Mary Jane bugün hiç sorun çıkarmadı ve hiçbir sorun da onun karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Süper. Timmy hiç belli etmese de çok güçlü bir çocuk. Gayet iyi de Dolores yok bu arada şu an. Dolores yok. Abi umarım Dolores'in başına bir şey gelmemiştir. Dün yemeğinizi yediniz, suyunuzu içtiniz. Mary Jane bugün çok korkunç derecede sessizdi. Bu hiç ona göre değil. Onunla konuşmaya mı çalışsak? Konuşalım. Bir Mary Jane'le bir selamlaşalım, bir dertleşelim, bir derdi mi varmış yokmuş öğrenelim. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Bu arada ben kendimi ortaya aldım fark ettiğiniz gibi. Ortada daha keyifliyiz. Müzik seviyesi. Oo, bu direkt bizim müziğimizin seviyesi. Devam et. Ha, bu ayarlar mayarlar mıydı? Okey. Sorunları çözmek için sıcak bir şeyler içip açık bir şekilde iletişim kurmaktan daha iyisi yoktur diyor. Sıcak içeceğimiz yok ama sadece konuşmak bile işe yarıyor gibi. Ted çok susamış. Mary Jane şu anda suya su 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 su. Okey, herkese su lazım. Evet beyler bayanlar, merdivenin yanında cirit atanlar, suyumuz bitiyor. Yani umarım Dolores gelir. Bugün çok rahatsız edici bir şeyle uyandık. Sanki biri veya bir şey bizi izliyormuş gibi. Gölgelerin içinde bir şeyin hareket ettiğinden eminiz. Yemin edebiliriz falan deniyor. Eğer sığınağın içinde yaşayan bizden başka bir şey varsa ona burada kimin patron olduğunu göstermenin vakti geldi dendi. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şimdi biz bunlardan bir tanesi kullandığımızda galip gidiyor.
Balta iş yapabilir abi. Yani bence bir şey yok da. Hani bence hiçbir şey yok ama yine de ne olur ne olmaz. Baltamız burada. Hala balta burada. Demek ki bir şey olmadı. O neydi bilmiyoruz ama artık ölü. Ha, oldukça ölü. O iğrenç küçük deliklerin birinde başka bir tanesi de vardı belki. Tamam, okey. Erzakları paylaşma gerek yok. Her şey sarsılıyor. Odanın içinde konserveler zıplayıp duruyorlar. Birkaç hafta önce akşam yemeğinde içtiğimiz o muhteşem şarabı içtikten sonra, şarap mı içtiniz siz? Şarabımız nerede? Bizim bir suyumuz vardı, bir de konserve şubumuz vardı. Neydi? Çorbamız vardı. Başka bir şey yoktu ki. Bunu yaşasaydık hiçbir terslik olduğunu fark etmezdik. Bu ya bir nükleer füze, bu ya bir nükleer füze ya da bir... Ha, bu ya bir nükleer füze ya da bir deprem. Oraya bir virgül gelmesi gerekiyordu bence. Sebebi ne olursa olsun her şeyi paramparça olmadan tutunacak bir şeyleri bulmamız lazım. Okey, devam. Şu an için hiçbir şey kullanmıyorsunuz beyler. Devam ediyoruz. Bu şekilde 60 gün geçireceğiz. Oo, Dolores Mortingenstreise olmuş. Dolores'in başı biraz ağrıyor. Ortalık fena dağıldı. O kadar çok şey kırıldı ki nereden başlayacağımızı bilmiyoruz. En azından sığınak hala sağlam ve tavan tepemize inmedi. Bu da bir şeydir. -1 bu gaz maskemiz gitmiş beyler. Dolores nükleer çölden sağ salim geri geldiği için sevindik. Tüm bu olaylar yaşanmadan önce kıyı şeridine giderdik. Aileyle güzel vakit geçirmek cart curt. Ötede çok heyecanlandık. Artık bir kavşağın ortasında demirlenmiş olması bize biraz tuhaf geldi. Şimdi tamam, bunlar önemli değil. Yatın kargo bölümünde, yarın mı bu, yatın mı? Kargo bölümünde birkaç çorba konservesi bulduk. Güzel. Görünüşe göre zengin insanlar da çorba seviyorlar. Çorba harikadır. Çorbayı seviyoruz. Çorba. Bir tane bulmuşlar. Bir yani. Neyse, suyu geldi. Su geldi en azından. Okyanus suyu çok tuzlu olduğu için gemide içme suyu bulundurmak son derece mantıklı bir davranış. Şimdi de bizim bu suyun hepsini almamız gibi. Süper. İki tane su bulmuşlar. Harika. Bu son keşif bizi biraz düşünmeye itti, etti değil, itti. Belki bir taşıt bularak bu kabustan uzaklaşabiliriz diyor. Parçaları kendi aracımızı yapmak mı ne? Gelecekteki keşiflerde biraz daha parçaları bulmaya odaklansak iyi olacak. Dolores bir şeyler yese çok iyi olacak. Bence de Dolores bir şeyler yesin. Abi tamam, Timmy cesur davranıyor falan feşmenyan. Bu ne? İlk yardım çantamız yokmuş. Şimdi herkese içecek ve yiyecek depoluyorum. Tamam. Mary Jane kendini müthiş hissediyor. Tim bu yolculuğa çıkmaya çok hevesli. Tim tek başına gitmemeli mi acaba ya? Emin de olamadım. Yarınki keşif planı. Şimdi... Abi bir şey söyleyeyim mi? Timmy'yi yollarım ben ya. Şakasız Timmy'yi yollarım. Vallahi bir şey diyeyim mi? Burada birazcık bunları eğlendirmek için taşınabilir radyo çalabilirdik. Radyomuz yok. Yani ne yapabilirsin ki? Elden ne gelir? Evet. Güzel. Bu hanım ablamız daha gitmemiş. Hanım beyefendimiz daha gitmemiş. Gidecekler. İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyoyu sık sık açarak bölgede bulunan... Okey. Radyomuz yok ki. Radyomuz yok. Dolores uzun süredir hiçbir şey yemedi. Dolores bu kadar hastayken hiçbir şey yapmadan oturamayız. Dolores dinlenmek Dolores için bir şeyler bulunması lazım. Evet, ben Dolores'e birazcık yemek vereceğim. Ve Dolores'e birazcık su vereceğim. Diğerlerine vermeyeceğim. Bu abimiz zaten karnını doyurdu dün. Gidebilir artık. Dışarıya Timmy gidiyor. Dışarıya da yanında baltayla gitsin. Balta iyidir. Sallaya sallaya gider. Paşam benim. Harika şeyler yaparsın sen orada. Sana güveniyoruz. Evet. Timmy nükleer çöle çıktı. Eğer geri gelmezse ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ekipman. Okey. Gitti. Dolores hasta, bu konuda bir şey yapmadık. Yapamadık. Elimizde ne var ki yapalım? Ted hakkında söylenecek bir şey yok. Ortalık sakinken iyidir. Mary Jane bildiğimiz gibi. Okey. Şimdi. Dolores'in karnı doydu ama yorgun, hasta. Bununla beraber bu abilerimize birer su verelim. Ufaktan da bir yemek verelim. Yollarına devam etsinler. Dışarıya kim gitsin mi? Bir kişiyi daha mı yollayacağız? Kardeşini yollayalım yanına. <clears throat> Kardeşini yanına yollayalım abi. 11. gün. Bunlar beraber niye çıkmadılar ki? Çıkmamış bu şimdi. Mary Jane çıkmamış. Peki. Telefon açtığımızda arayan kişinin sesindeki rahatlamayı net bir şekilde duyduk. Kendisini yakınlardaki Hill Vadisi'nden bir felaketzede olarak tanıttı. Bilgi alışverişi yapıyorduk ki bağlantı aniden kesildi. Onlardan kaynaklı bir sorun yaşanmış olmalı. Umarız bizi tekrar ararlar. Umarız ararlar. Dolores hasta, bu konuda bir şey yapmadık. Dolores dinlendi. Dinlensin, güzel. Ted hakkında söyleyecek pek bir şey yok. Mary Jane iyi oldu ve bir şeye ihtiyacı olmadığını söylüyor. Erzakları paylaştırma zamanı. Yok size erzak merzak. Dün yediniz. Bu küçük sığınakta yeni koku hemen burnumuza saldırıyor. Bir şeyleri fark etmemek mümkün değil. O yüzden duvardan bir parça tuğla düşüp de arkasındaki dar boşluk açıldığında burnumuza gelen korkunç koku hemen bizi esir aldı. Sanırım o deliği kontrol edip kokunun kaynağını bulsak iyi olacak. Buyurun, bakın bakalım. Yani umarım bir şeyler bulursunuz. Umarım millet hastalanmaz. Umarım yaratık değildir. Galiba yaratık değilmiş ya da bu ablamız ya hasta ki hala hasta, susamış. Bu Ted durumu iyi, Mary Jane'in durumu iyi. Bu ablamız susamış ama. Pençeleri, dişleri veya diğer mutasyona uğramış keskin vücut kısımları olan bir şeyin üzerimize atlayacağı korkusuyla deliğin içine baktık ama hiçbir şey olmadı. Onun yerine bir domates çorbası konservesine ulaşmaya çalışan ölü bir fare bulduk. Aa, yazık. Yazık, yapacak bir şey yok. Bir tane domates çorbası mı bulmuşuz, bir şey mi bulmuşuz, ne bulmuşuz? Dolores bu kadar uzun süre boyunca susuz kalamaz. Teddy'yi ortalık saygı... Okey, Mary Jane de iyi. Şimdi Dolores'e bir yemek, biraz da su veriyorum. Ve daha sonra yolluyorum. Dışarıda silahlı tehlikeli bir kadın var. Neyse ki mermisi kalmamış. Bize nükleer çölün vahşi bir şey diyeyim mi? Ben bu kadına ertesi gün bize olan borcunu ödeyeceğini söz veriyormuş. Verelim abi mermilerimize. Verelim gitsin. Bir şey diyeyim mi? Çok net verelim gitsin. Bize zarar verebilirdi ama vermedi. Bu bizim için çok önemli. Evet, ben de onu düşündüm bir an ama yapacak bir şey yok.
Dolores bu kadar hastayken hiçbir şey yapmadan oturamayız. Oturuyoruz. Bak oturuyoruz. Anla artık. Dolores susuzluğunu gider. Dolores aç değil. Ted birkaç yudum su içmek istiyor. Mary Jane için içecek bir şeyler bulmak iyi olacaktır. Peki. Sizlere suyunuzu veriyorum. Su bitmek üzere. Geçen gün kapımız hafifçe çaldı ama açıp dışarı baktığımızda sadece kapının önünde bir bavul olduğunu gördük. Etrafta kimse yoktu. Üzerinde isim yazmıyor ama kesinlikle bizim için bırakılmış gibi görünüyor. İçinde ne olduğuna baksak mı? Bakın abi, bavuldur nece. Bomba mı koyacaklar senin yanına? Ne koyacaklar? 3 kuruş yemeğin var yani. Umarım patlamamıştır. Umarım bir şey olmamıştır. Okey, şu an iyi gibiler. Bavulun içinde biraz çorba bulduk ama ıy, son kullanma tarihi geçeli çok bir şey diyeceğim. Şu an öyle lüksünüzün olduğunu falan mı düşünüyorsun? Abi alacaksın ve o çorbayı gömeceksin. Bu kadar basit. İç ya. Dolores hala iyileşmedi. Ya kendi kendine iyileşir. Yatsın varsın biraz, ne diyeyim yani. Yok bak, elimde ilk yardım çantası yok. Olsa vereceğim. Çorbayı kim içti? Günlük kaynak sayımızı yaparken çorba eksik olduğunu fark etmişler. Daha dün burada olduğuna emin edebilirlermiş. Bu sadece bir anlamı geliyor. Aramızdan birinin bir şey diyeceğim. Bir çorba hırsızı varmış. Aa, bunlar kendi kendilerine böyle eğlenceler buluyorlar. Hani <clears throat> yani düşünsenize. Normal şartlarda böyle bir ortamda şey yapmazsın. Kim yaptı, kim itti falan feşmekan. Ama bunlar kendi kendilerine eğlence arıyorlar. Abi ben bu yüzden Ted diyorum. Kesin Ted içmiştir. Biraz yavşaklık da yok değil yani Ted'de. Ufaktan bir sıyırıyor. Böyle bir gözü seyiriyor gibi. Galiba sayım yaptıktan sonra konservenin gerçekten kayıp olup olmadığını tespit etmeden birilerini suçlamaya başlayarak hata ettik. Minik leş gibi kokan çimentolardan bir kutunun içindeyken insan en kötüsünü düşünmeye meyilli oluyor. Ama konserve en başından beri oradaymış. Oo, boş yere kavga etmişler. Dedim ben size ya. Dedim vallahi dedim. Dolores bu kadar hastayken bir şey yapamadı böyle vesaire vesaire. İhtiyacımız olan bir şey varsa o da Dolores için sudur. Peki. Sakin bir sabah geçiriyor. Keyfi yerinde. Mary Jane de iyi. O zaman Dolores'e biraz içecek vermemiz yeterli olacaktır. Biraz da o herkese mi yemek ya? Yok, herkese yemek değil. Sadece Dolores'e yemek. Geçiyoruz abi bir sonraki güne. 16. gün pardon, 26. İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyoyu sık sık açarak oh, yok ki. Yok yani. Ted su içmek istiyormuş. Mary Jane bir şeyler içmeliymiş. Peki. Karnını doyurmak isteyen yok galiba. Herkese birer bardak su. Hoppa. Suyumuz bitti. Yani ne diyeyim? Suyumuz bitti. Dün sessiz sinema oynarken fark ettik ki Mary Jane Çekoslovakyalaştıramadıklarımız kelimesini heceleyemiyor. Ve Dolores bu durum yüzünden... Ya bir şey diyeceğim, ben şu an bu cümleyi okuyamıyorum ama Çekoslovakyalaştıramadıklarımızı mı okuyorum? Büyük hayal kırıklığına uğradı. Mary Jane için biraz evde, daha doğrusu sığınakta eğitim vermemizi istiyor. Çekoslovakyalaştıramadıklarımızdan mısınız? Evet.
17. gün Timmy geldi galiba. Timmy geri geldi gibi. Aynen Timmy geri gelmiş. Ölü bir şekilde gelmiş. Aç, yorgun, hasta. Susuz değil en azından. Baltayı getirmiş. Dolores çok ciddi biri. Bir heceleme alıştırması olarak başlayan bir şey. Aniden matematik sınavına, ardından da kısa bir fizik dersine. Ya dalga mı geçiyorsun? Yolun sonunda mahalledeki kiliseye rastladık. Büyük bir kısmı yıkılmıştı ama rahibin odası patlamadan sağ çıkmıştı. Bir grup insan burada yaşam mücadelesi vermiş ve bir tarikat kurmuş. Gerçekten mi? Burada bile mi? Olan biten her şeyin bir oyun olduğuna, birinin eğlencesi için düzenlendiğine inanıyorlar. Ne kadar çılgınca değil mi? Değil mi? Ayakta kalan kilise odalarındaki yataklardan biri birkaç değerli hazineyle doluydu. Tam olarak bir el feneri ve evrim hakkında bir kitap koleksiyonu vardı. El fenerini aldık. <laughs> Değil mi? O lazım şu an. Yakınlardaki bir otopark... Bir şey diyeceğim. Niye ikisini birden almadınız ki? Ted susuzluğunu giderdi. Ted'in karnı gurulduyor. Herkes aç abi. Onun farkındayız. Susuz olan kimsenin olmaması güzel. Herkese bir tane yemek veriyorum. Şu çantalar ne işe yararlar? Ha, ne yapacağız? Burada güvende olmak için... Tamam, problem yok. Devam. Yani şu an sırayla herkes gidiyor ya. Bilmiyorum. Ne yapsak ne etsek. Ben Dolores'i yollayacağım gibi bir şey diyeyim mi size? Vallahi Dolores'i tekrar yollayacağım gibi. Çünkü su bulmamız lazım. Yine de yukarıda ölmektense burada güvende olmak daha iyi. Mary Jane artık aç değil. Su içmezse çok yaşayamayacak. Ya abi ne yapayım, suyum yok. Ted artık aç değil. Suyum yok. Yani beyler bayanlar. Dolores'i yolluyorum. Eline de tüfeği veriyorum. Gitsin abi, ne yapıyorsa yapsın. Gitsin bize yemek bulsun. Daha önemlisi su bulsun. Dolores yüzeye doğru gidiyor. Tamam, ekipman olarak onu almış. Yani hemen su vermeliyiz falan, korkmuş durumda diyor ama verecek gerçekten suyum yok. Alın size yemek. En nefret ettiğin şeyleri sırala diye bir oyun oynadık. Nedense sık sık komşumuzun adını duyduk. Hah. Biraz düşününce o küçük çakalın oturma odasında bir para kasası olduğunu hatırladık. Hep içinde ne olduğunu merak ederdik. Belki de artık öğrenmenin vakti gelmiştir. Ama baş düşmanımızın varlığını çalma onuruna kim erişecek? Abi, Mary Jane şu ana kadar hiçbir şey yapmadı. Ben Mary Jane'i yolluyorum yüksek müsaadelerinizle. Kapı çaldı. Abi kapı çaldı. Aa, bir an Ted elini mi kaybetti diye bak. O ne be? Yorgun, su kaybı yaşıyor, hasta. Para kasasını açtığımızda yüksek bir patlama sesi duyuyor. Hadi canım. O da koyu, çürük yumurta kokan alçak herif para kasasına bu bir tuzak kurmuş. Evet, birisi biraz yavaşlattı ama en değerli varlıklar almamıza engel olmadı. Al sana net. Bu kokuyu bir daha kıyafetlerimizden çıkaramayacak olmamız çok kötü. Mary Jane abi, yani en değerli varlığı bir tane mermi miymiş gerçekten? Suyumuz yok, yemeğimiz azaldı felaket bir şekilde. Bugün yine genç bir adam kapı çalıp yardım istedi. Bizi bir süredir izliyor. Bir şey diyeceğim, bizim bir tane abimize ablamıza şey vermemiş miydik? Mermi vermemiş miydik? Git sen git yine. Sen bayağı gitmedin yani.
Öldü mü lan o? Gerçekten mi? Ha yo. Yo mu? Oğlum bir dakika, biz az önce Mary Jane'i yolladık. Niye çocuk gitti? Genç adamın yanında diğer felaketzedelerden oluşan bir grup vardı ve hep silahlıydılar. Ama gerçekten dost canlısıydılar. Kızı bulduk. Ona bir silah fırlattık ve çıkışı tutan haydutları geri püskürttük. Kardeşler yeniden bir araya geldiklerine sevindiler. Ama kafaları çok karışmıştı. Meğer haydutların lideri babalarıymış. Artık dünya artık ne kadar çılgın ve küçük bir yer. Neyse, çok teşekkür ettiler ve yakında tekrar görüşeceğimizi söylediler. Ted bir gözü toprağa bakıyor vaziyette. Hemen bir şeyler içmesi gerekiyor. Ne? Timmy susuzluktan aklını kaybetti. Sığınağın kapısını açtı ve ardına bakmadan kaçtı. Geri dönme ihtimali çok düşük mü ne? Abi Tim gitti. Tim gitti. Aha. Damaya ihtiyacımız yok. Tamam mı? Abi buradan bir su çıkartacağız gibi. Buradan bir su çıkartacağız gibi. Umarım da çıkartabiliriz. Bu ne şimdi? Son. Tüccar ile eşya takası yaptık ve kadın yoluna gitti. Gitmeden önce bu sığınaktan kurtulup daha güvenli bir yer bulmak için mutlaka radyo yayınlarını dinlememiz gerektiğini ısrar etti. Dolores büyük bir ihtimalle geri dönmeyecek. Gideli çok oldu mu? Susuz geçirilen günlerin bedeli ödendi. Ted su kaybından öldü. Mary Jane bir damla su içemeyeceğini öğrenince çılgına döndü. Sinirli bir şekilde nükleer çöle çıkarken kafasını çevirip buna pişman olacaksınız. Ne yapıp ne edip kendime su bulacağım diye bağırdı. Şu an gerçekten dehşete kapılmış durumdayız. Kıyametten sağ çıkmak kolay iş değil. Bundan emin olabilirsin. 24 gün hayatta kaldık. Bence kararlarımı çok iyi verdim. Tamam mı? Yani bence mükemmel kararlar verdim. Kararlar konusunda bir problemim yoktu. Fakat yani hayat böyle. Ben yapacak bir şey yok. Bir daha deneyeceğiz.